Merhaba arkadaşlar, bugün ilk Wolftem videomuzu çekiyoruz Ömer'le birlikte. Ben Hasan Eren, yanımda Ömer var.
Ya bak arkadaşlar, ben de bir taba basar taba. Benim daha gibi. Ben bak.
O daha girmemişsin sen.
Abi gelmedi. Ha dur. Benim bilgisayar donuyor.
Heh.
Geldi mi? Daha gelmedim.
Aa, kullanmamışım lan ben.
Daha gelmedim ben.
Yok abi, geldin.
Gelmedim.
Görünmezsin şu anda.
Gelmedim. Gelmedim. Sen bak.
Evet, doğru.
Ha, dur abi bekle. Abi, bir dakika arkadaşlar. Benim de demiştim zaten. Bir dakika, bir dakika. Ne diyecektim? Ben çarımı verdim demiştim. O yüzden Hasan'ınki işte alsın, benimki şey. Bu arada sende güzel bıçak var.
Hayır abi, Coşkun artık lan kullanmayı unutmuşum.
Ben George Craft'ta oha ilk.
Ya pro.
Eskiden ben öldürüyordum onu ama şimdi
Eskiden bak ben kabullenirim. Ömer bıçakta proydu. Ama tabanca ve kurtta beni geçemez.
ama Snipe'da Snipe.
Oğlum oha lan.
Oy gelmedik oğlum, gitmedik biz.
Dismiss man.
Yani bir kere öldük diye gitmedik oğlum. Bir kere öldük diye gitmedik.
Oha.
Hala proyuz bıçakta. Ama sen de kurtla prosun. Ana tabancada ikimiz de proyuz.
60 mı? Kestim bu sefer.
Ne biliyorsun? Hiç can gitmedi.
Allah lan Nick.
<laughs> 4'e 1. Bir dakika. Aynen 4'e 1'miş. Gel. <laughs> Yine de ben seni öldürdüm yani. Bir şey değişmedi.
Evet. <laughs> Bir şey olmadı, öylesine yaptım.
Ne oldu? Oh be. <laughs>
2 3 1 Pro Max.
Abi ne? Ne yani? Gel gel gel. Benim bilgisayar donuyor ama ya.
Çok donuyor. Hacker.
Abi git hacker.
<laughs> Hacker.
Gel. 7 7 durum.
Oha, ben 9 kere kestim ha şu anda.
Ben de 7 kere. Ama sen <laughs> ben öndeyim.
Ya oğlum buraya.
Sen birinci olduğun için şimdi bak hala birincisin, kesersem. Gel gel. Uf be. Eşitiz.
Nasıl 300 abi ya, ben 12 kişi oyunun seni 12 kere kestim.
İşte bak ben de geçen bıçakta da öyle olmuştu, hatırlıyor musun? Ah be.
Abi 10'a 9 be.
Sen nasıl vuruyorsun? Sol mu?
Sağ tık.
Ben niye buraya kadar sen önce vuruyorum benden?
BT Pros.
Gel bir git.
Ulan.
Gel gel gel. Ya oha sen ben hacker ya. Ben vuruyorum, o sonra vuruyor, benden önce vuruyor.
Ve klasik report.
Ver ver gel.
Gözünüz sıkıyorsa gel.
Nerede?
Yemez ki.
Neredesin?
Yemez ki.
Ya.
<laughs> Yemez.
Abi nereye ya? Bana ne? Hasan çık.
Oradan gelemem.
Atlarsın atlanıyor. Atlarsın atlanıyor, ben atlıyorum. Ya yemiyor işte. Öyle yemiyor.
Atladım işte abi.
Sol tık gel, sağ tık anca. Pardon. Aynen sağ tık gel, sol tık gel, sol tık.
Sana mı soracağım oğlum hangisiyle vuracağımı?
Da. Yeter lan. Acıktım.
Kalbine vuruyorum. Çocuk acıktı, yemek yiyor.
Hı. Geldim.
Gel.
Gel yok mu?
Çocuk bir anda acıktı. Evet, oha headshot değil mi?
15-12 mi?
Evet oğlum geçtim bak. 15-15 olması lazım ha. Tabloya bak. 15-14.
İşte Wolfteam bu hatasını hiç sevmiyorum. Ben şu anda ben 18 kere kesiyorum.
Bende de öyle oldu ya. Sen şu an sensin. Bakın şu an arkadaşlar. Bende de bir kere olmuş. Ben 27 kere kestim. O 17 kere. O birinci oldu.
27 mi?
Evet.
Kesindir ya. Dismiss man.
Bir de
Dismiss man nedir ya?
Zaten şarkısında dismiss vermeyiz diyor. Ben yaptım. Dismiss man ekledim. Oğlum ben sen çok yakından vuruyorsun. Vurmayı deniyorsun. Dismiss man is miss. Ah be bak gördün, bu sefer de ben de dedim.
19-17.
Ben yeniyorum.
Yalnız benim öldürmem daha fazla.
Ben bilmiyorum. Ora farklıydı, sen bana diyordun.
10 21 18.
25, 31 kim olacak? Gel sen. Oğlum eğilirsen seni daha kolay öldürür.
Hayır.
Evet.
Eğilirsen headshot çekmeye çalışırken öldüremezsin. Oo.
Atlayarak niye vuruyorsun?
Hala sana mı soracağım oğlum? Taktik ver.
Tamam o zaman ben de silah şey alırım.
Ay tektik belki diyor lan.
Tamam o zaman ben de silah alırım. Silahım var ha.
Kesindir ya.
<laughs> Hacker'ım. Böyle yaparsa böyle öldürürler. 25'e 20. Normalde 25'e 24 olması lazım. Ah be.
Of bir kesmişim havada var ya.
Ya abi, gel lan hadi ben de havada gireyim ya. Ya havada havada yapak.
<laughs> Havada manyak oldu lan.
<laughs> Öpüşmek. O sen mi kestin, ben de vurdum.
Ben atladım hemen CRTL'ye bastım oğlum.
Nasıl lan?
Ay şöyle.
<laughs> Abi seni göremiyorum mouse buradan baktan. <laughs> Gel gel gel. <laughs> Atlayacaksın gel. Hasan gel işte. Abi kaçma ya.
Gel.
This is man. Bekle bekle.
Oha! Ya ya.
Kaç kalp?
Bu sefer senin 130 benim 60.
Ben 30 kere öldürdüm ha.
Abi yine de ben mi diyeceğim?
31 öldürdü.
31. Ben de yine aradığınız kişiyi yanlış yere.
Kestim.
Ben de kestim. Bir sorun mu?
Oo, sen 32'sin, ben 27.
Normalde eşit. Aha be. Ne kaldı? Abi yalnız biz burada 10 dakikalık çekiyoruz da yani 9. dakikasında kapatalım ha, 3 dakika kaldı. Ya oha, nasıl kesiyorsun böyle yap ya.
32 30.
Ben yeniyorum ha.
Biliyorum. 32 33'te.
Ya nasıl?
Yoksa benim öldürmem 36, seninki 33.
Bana oradan saymıyoruz ha. Yukarıdaki tablo doğru. Eşitiz.
Evet, 32 32. Çok riskli bir maç.
Ya abi. Hack.
Abi teknik bu. Bak.
Nasıl yapıyorsun? Ya abi sen nereden öldürüyorsun? Ben oradan vurdum ölmedin.
Taktik.
Taktikmiş. Ben niye o zaman öyle vurdum mu? Böyle dursun.
La. Kesti lan 34 34.
Abi rütbe atlasam mı ya? Yalnız abi 35 de bizim tamamlandı.
35 30.
Tamamlandı sayılır yüzümüz. Sen girdin mi? Nasıl?
Sen girdin mi?
Evet. Yüzde bayağı bir güzel şey veriyor.
O hediyeyi sevmiyorum ki. Sevmediğimden girdim oğlum ben.
Abi Avuzda çok iyi bir silah. Atlar yorumlara yazın. Avuzda kovra at.
Abi Avuza Kobra bir kere altın dükkanında satılıyor 2000'e. 38 36 mı? Abi tamam yesinler yalanınızı ya.
Atayım mı oraya? Oha sen yeniyorsun lan normalde 39 41 ama oraya doğru.
Ben 41 39 işte.
Bana orası ayırıyor. Orası ayırıyor, ben bilmiyorum.
Tamam.
Bende de öyle olmuştu, sen yenmişsin. Gel abi.
Ya.
Aa kazandım.
Evet arkadaşlar, ilk Wolftem videosuyla birlikte beraber Ömer kazandı bıçak maçında.
Kazandım. Hayır.
Tabi listeye baktığınızda 41-42 ben yeniyorum.
Ama ben bilmiyorum. Ben de geçen de ben bilmiyorum abi, şu videoyu kapat da ikinci bölüm gelsin.
Ölümüm de daha az yani. Neyse tamam arkadaşlar, bir videoyla daha beraberdik. Şimdiden görüşmek üzere.